Değerli YKS 2023 tayfa, hepinize merhaba. YKS 2023'e adım adım yaklaşırken adayların en çok merak ettiği şeylerden birisi de acaba sınava nerede gireceğim? Sınava giriş belgeleri erişime ne zaman açılır? ÖSYM bunu ne zaman yayımlar? Geçmiş yıllara baktık. Tabi bu sene deprem yılıydı arkadaşlar. Olağanüstü bir yıl yaşadık. Özellikle o civardaki ve çevresindeki iller ve metropoldeki adaylarımız için bence önemli. Sınava giriş belgeleri 2021'de 10 Haziran'da açılmış. Sınav ne zamanmış? 27 Haziran'daymış. Yani yaklaşık 17 gün önce, 2-2,5 hafta önce ÖSYM'nin bu sınav giriş belgelerini erişime açtığını görüyoruz. Peki 2022'de ne olmuş? 2022'de 1 Haziran 2022'de sınav giriş belgeleri erişime açılmış. Sınav ne zamanmış? 19 Haziran 2022'deymiş. Yani yine 18 gün önce, 2-2,5 hafta önce erişime açtığını görüyoruz. Bu senede sınavdan 2-2,5 hafta erişime açarsa değerli arkadaşlarım 30 Mayıs, Mayıs'ın son günü veya Haziran'ın ilk günü sınav giriş belgeleri erişime açılacaktır. Umarım gönlünüzdeki girmek istediğiniz okuldaki sınava girersiniz diyorum ve sizin için hayırlı olur diyorum. YKS adına bütün analizler, bütün gelişmeler, son dakika duyurular sizlerle olacak. Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum. Adına Türkçe püf noktalar, edebiyat, genel tekrarlar, son dakika duyurular sizlerle olacak. Bütün gelişmeler sizlerle olacak. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.